Ne yapıyorsun şimdi?
Makasla şort yapıyorum.
Biraz daha açsak mı şurayı? Ha. Evet.
Diğer kısmını kesiyorum.
Pijamayı şort mu yaptık?
Evet. Aslında bu pantolondu da biz şort yapıyoruz. Diğer kısmını kestik ama ben... Merhaba arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Oo, çok fazla açtım.
Biraz düzeltek de düzgün kes.
Gel keyfim gel.
Hadi kes, hadi bitir. Şuradan, şuradan, şuradan. Aç. Ha. Aç biraz daha. Evet. Hadi. İşte.
Kestik.
<laughs> Bakalım.
Şort gibi oldu işte.
Bakalım.
Uzun şort.
Yani biri kısa biri uzun oldu. <laughs>
Diğerini de keselim.
Hadi diğerini keselim hadi.
<laughs> Diğeri uzun oldu, diğeri kısa oldu.
<laughs>
Kestim.
Biraz daha yukarıda yap, aynı olsun. Şunun aynı olsun şununla. Buraya gel.
Ama kestim yazını var.
Olsun. Aç makası biraz. Ha.
Aa anne, açık pantolon olur.
Aha. <laughs> Model olur değil mi?
Evet.
Evet. Yırtıklı pantolon.
Yırtıklı pantolon. Eski pantolon gibi. Eski pantolon gibi.
Çarşafı kesmeyiz inşallah.
Eski pantolon gibi.
Evet. Harika. Devam et. Kırt kırt yapıyor değil mi? Sesini duyuyor musunuz makasın sesini? Gerçi makasımız biraz sebze makası da.
Evet.
<laughs> Normal makas değil.
Saç
O yüzden zor oluyor.
zor oldu zaten.
Evet. Terzi Elif.
Kuaförüyüm ben.
Kuaför mü terzi mi karar ver.
Terzi.
Hadi. Bitir artık.
Kesemiyorum.
Kesersin kesersin. Aa. Bitir. Bitir. Sonuna gelmişsin de. Ha? Devam et.
Kes.
Devam et. Yardımcı olayım. Elini dikkat et.
Sıkıştı oraya.
He. İşte bu kadar.
İşte bu kadar.
<laughs> Bakalım şimdi olmuş mu giyeyim.
Ben şimdi
Aç bakayım.
açtım.
Evet, olacak bence. <laughs> Güzel şort oldu işte.
Uzun.
<laughs> Nasıl oldu merak ediyorum. Kameradan bakacağım, geç. Geç şu şeyden bakayım. Ah. Tata. <laughs> Evet, pijamamız şort oldu arkadaşlar.
Tabii ki de annemin tomutu.
Gördünüz mü?
Tot değil ya şu oldu.
<laughs> Benim kızım kesti.
Tabii ki de annemle ben kestim.
<laughs>
Çok komik oldu böyle.
Tabii ki de. Yo, çok da güzel oldu. Gözünün önünde açıldı.
Hayır. Hayır komik.
Bence güzel.
Komik oldu.
Bence güzel.
Burada komik oldu.
Bence güzel. Ah, ben de rahatladım bak. Bakın.
Ben de rahatladım bakınız.
<laughs>
Aa, ikimizin de şortu var.
Aa evet. Aynı boyda olmuş.
Ama
Sadece bunun dikişlerini şöyle biraz içeri alıp da dikmek lazım. Şuralarını şöyle dikelim kızım.
anne iki taraftan da görebiliyorum.
Tamam mı? Hı.
Bir buradan bir de oradan geliyorum.
Evet. Aa, ablanınki de öyleymiş.
Biliyorum. Ne?
<laughs> Hepimizin taytı aynı oldu.
Üçümüzünki de aynı. Ama bir de bir baba.
He, babanınki de kısa.
Ama rengi.
<laughs> Biz kestik.
Ablayla anne.
Ablası kestik biz. Pantolonu.
Neyi?
Pantolon diye öğreneyim bu. Artık şort oldu.
Ama anne yamuk dökük olmuş sanki.
Elif Hanım kesti. Ya onu ayarlayacağız işte. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şey gibi. Çakmak taşı. <laughs> Bilma gibi olduk. <laughs>
Çıkmış.